Saçının teli kopsa bendim üzülen. Başka sevdalara kanmaz yüreğim. Göz pınarlarından tek tek süzülen. Gözyaşın olmazsa sönmez yüreğim. İki gönül arası birkaç adımla, bir hazanla, eylül ekim kasımla, köreden öfkeyle, birden hışımla, ayrılık atına binmez yüreğim. Gönül makamında dilber olmuşsun. Yol bilmez gönlüme rehber olmuşsun. Sular seller gibi ezber olmuşsun. Başka birini sen sanmaz yüreğim. Aşkım beyaz kağıt, besle ruhumu. Her sözün bir mühür, gözün bal mumu. Sevgi emek ister, sevgi emek ister, gecekondumu. Ansızın bir yere konmaz yüreğim. Hasretin dalında pinekliyorum. Senden bir işaret, bir gel bekliyorum. Aşkınla yeniden emekliyorum. Ne yapsam bu yoldan dönmez yüreğim. Mevsimler yordukça gönül işini, bu yola baş koyan bulur eşini. Bırak, bırak başka bir aşk ateşini. Güneş bile değse, güneş bile değse yanmaz yüreğim, yanmaz yüreğim.